Milli Savunma Bakanı YaşarGüler Hulusi Akar'dan neden nefret ediyor? Üç konudan dolayı çok kızıyor. Birincisi on beş Temmuz'la ilgili büyük bir kızgınlığı ve büyük bir korkusu var. Çünkü on beş Temmuz fotoğraflarına baktığınızda Hulusi Akar kepini alıyor, işte rahatlıkla gitre kahve içiyor, çerez yiyor, işte herkes hazır ol da bekliyorlar filan. Abidin Ünal'a bakıyorsunuz, adam eli cebinde gülerek Akıncı'nın koridorlarında dolaşıyor. E, Yaşar Güler'e bakıyorsunuz, adamı sürükleyerek götürüyorlar. Genelkurmay'ın kapısından otomobille çıkarmaya çalışırken çapraz ateş arasında kalıyor. Sabaha kadar yanımdaki telefona bile el uzatmadım. Bunu gerekçe yapıp hayatıma kıyabilirler diye korktum diyor. on beş Temmuz'un senaryosunu birlikte yazmışlar ama son anda Hulusi Akar başkalarını yaktığı gibi Yaşar Güler'i de yakmış. Binali Yıldırım'la benzer bir kaderi aslında onlara öngörmüşler. Başbakan yani yürütmenin ikinci adamıyla askeriyenin ikinci adamı yani ikinci başkan öldürülseydi o darbeye çok daha fazla inandırıcılık kazandıracaklardı. Yaşar Güler'in kızgınlığının diğer iki sebebi de şu. Birisi Uludere, Rojava'daki saldırı. Lokomotif olan iki kişi vardı ama Hulusi Akar gene zeytinyağı gibi suyun üstünde kalmış ve Yaşar Güler'e yıkmış bütün sorumluluğu. Bir diğer olay da Gara operasyonu. Yaşar Güler bütün faturayı orada da üstlenmek zorunda kalmıştı. İşte siz olsanız Yaşar Güler'in yerinde Hulusi Akar'ı sever miydiniz?